Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Evet, bize bugün ne anlatacaksın?
Uçakları <laughs> bir de askeri bölümü. Burada bunu en başa alıyoruz. Bunu sonra yapacağız. Ama sonra dursun, biz de görelim.
Tamam.
Sonra başlayacağız. Bunu en başta başlayacağız. Önce buna başlayacağız. Biraz önce insansız hava aracını tanıtacağım size. Şimdi bu
Neleri var uçağının? Ne özelliği var?
uçağın şimdi solda bombaları var.
Tamam, başka?
Bir de ortası ince çünkü insansız hava aracı olduğu için böyle ince uçağın kendisi sadece bomba taşıdığı için kendisi ince. Çünkü bir şey yok. Sadece şeyle gidiyor.
Motoru, kanadı, onları.
Konandayla gidiyor sadece.
Motoru, kanadı, onları tanıtır mısın?
Onları tanıtmama gerek yok galiba.
Şöyle bir göster altını, üstünü, kanatlarını, tekerini.
O zaman elimi çıkarmak zorundayım.
Çıkarabilirsin ellerini.
Arkadaşlar altı böyle, üstü de böyle. Gördüğünüz gibi şurası tekerleri de sonunda göstermedim ama özür dilerim arkadaşlar.
Tekerleri hangisi?
Burası üstü, dediğim gibi böyle üstü.
Peki Yusuf, kanatları hangisi, motoru hangisi bu?
Arkadaşlar bunlar elektrikle çalışan jet motorlu. Bunlar da kanatları, arka kanatları.
Peki bunun silahı var mı? Silahları nerede?
Silahları önde
Çalışıyor mu peki?
çalışıyor. Arkaya gitti. Bak.
Aferin.
O da başka yere gitti.
Güzel.
Biz
O beni vurdu şu anda burada. Evet.
Diğeri nerede? Arkadaşlar. Arkadaşlar. Bu seferki uçağım insanlı uçak. Bunun pervaneleri var. Bunun bombası var ama siz göremiyorsunuz. Şu arkada bombaları birazcık arkada bu kanatlarında.
Gösterebilirsin Yusuf. Gösterebilirsin, çevirebilirsin uçağı. Yan çevir.
Arkadaşlar bak, bombaları şurada. Sadece iki tane görebiliyorsunuz. Diğerleri yanda olduğu için göremiyorsunuz.
Yan çevir bakalım.
Bak yandakiler de şurada. Bu da diğer yandaki.
Evet. Bu uçağın özellikleri nelerdir? Motoru nerede? Pervaneleri nerede?
Bunun motoru yok. Zaten pervaneleri var.
Evet.
Sonra da arka kanadı burada.
Evet.
Diğer arka kanatları da yanlarda, tekerlekleri de burada.
Evet. Nasıl fikir edindin? Yani nasıl düşündün bu uçağı yapabilmek için?
Ben böyle hiç uçak yapmadığım için mesela pervaneli uçakları sevdiğim için bunu yapmayı düşündüm. Sonra yaptım. Güzel bir uçak oldu. Ben böyle olmasını düşünebilirdim.
Bu uçağının adı ne peki senin?
Bu uçağımın adı 6084.
Evet. Ne 6084'ü nasıl düşündün?
Ben sonradan düşünmüştüm. Sonradan düşününce adını 6084 koydum. Güzel bir adı olduğuna eminim.
Şimdi diğer aracını tanıtmak ister misin?
Bence buna devam edelim. Bence
Evet.
tanıtmadığım bir yer kalmıştı. Biraz daha devam edelim. Sonra diğer araca geçelim. Sonra videomuz biter. Arkadaşlar bunun bir adı eskavatör, diğer adı da kepçe.
Evet.
Başlayabiliriz şimdi bunu da tanıtmaya arkadaşlar. Bunlar arkasındaki kepçesi, bu da önündeki kepçesi, bu da bacaları oyuncağı kepçenin, bu da şoförü, bu da kolları.
Tamam.
Bunları böyle hareket ettiriyorsun bu kollarla ama kollar çalışmıyor. Sadece bu kepçesi böyle böyle çalışıyor. Bunlar da bu da ön tekerleği, bu da arka tekerleği. Bunlar da penceresi eskavatörün. Bunlar da bacası, bunlardan duman çıkıyor.
Evet.
Evet. Bunlar da kepçenin kolu. Bunlar da kepçenin ön eskavatörünü tut ya da kolunu tutuyor.
Kumandası neresi?
Bunun kumandası yok. Direksiyonu bu. Bu da insanı.
Tamam.
Tamam.
Tanıtımınız bitti mi acaba?
Bitti.
El sallayacak mısın?
Bay bay arkadaşlar. Abone olup ve like atmayı unutmayın. Bay bay.